Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere video çekiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi daha yeni üçüncü bölüm attım arkadaşlar yanlışlıkla. İkinci bölüm attım, atıyorum şimdi. Evet arkadaşlar, o üçüncü bölümü silmeyeceğim. <laughs> Böyle devam edeceğiz. Yanlışlıkla attığım için. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Aşağıdaki görselleri durgun sudaki kuşun ya da ayna karşısındaki çocuğun kendilerinin görebilmesi sebebi nedir? Evet arkadaşlar, su durgun arkadaşlar. Kendisine yansıtıyor aynada arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni de şey yapıyorum. Evet arkadaşlar, burada deneyimiz var. Alüminyum folyo, ayna, yağlı kağıt, mum, e, ışık kaynağı, diyof e, ve diyafram e, taşıyıcısı, belgaz, e, güçlü kaynağı, üç ayak, destek çubuğu, ikili bağma parçası. Diyafa, diğer evet arkadaşlar, şimdi de şeyini okuyorum. Oradaki e, deneyin nasıl yapıldığını. Diyafram taşıyıcısının ışık kaynağına te, e, takarak sabitleyelim. Işık kaynağını önüne belhalgaz, e, alüminyum folyo, ayna, yağlı kağıt ve mukavva kaynaklarına diyaframdan çıkan ışığı bu yüzdeki görüntüsünü gözlemleyelim. Alüminyum folyonun e, bu, bu buruşturarak ışık kaynağının önüne tekrar koyalım. Buruşturduğumuz alüminyum e, folyonun ışığının görüntüsünü gözlemleyelim. Işık e, evet arkadaşlar, şimdi bir şey başka şeye geçiyoruz. Işık e, ışınlarını pürüzlü ve pürüzsüz yüzeylerin nasıl yapılmıştır açıklayalım. Gözlemlerdeki pürüzlü ve pürüzsüz e, yüzeydekileri yansıtmaları aşağıdakileri ve alana çizelim. Ben anladım arkadaşlar. Hemen çiziyoruz. Masa var arkadaşlar, pürüzsüz. Hemen masa çizmek istiyorum. Masaya benzedi. Az daha büyütüyorum. Şöyle. Bu da şöyle. Şunu oraya sandalye yapayım.
Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Hmm, dolabımızın dolabı yapıyoruz. Kapağını. Biraz olmadı arkadaşlar. Olsun. Bizim de yapabildiğimiz bu. Şurada da çekmecemiz var. Oldu gibi bir şey ya. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın burada. Burada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başka cüzdan var arkadaşlar. Ama o pürüzlü. İlk pürüzsüzleri yapacağım. Evet arkadaşlar. Kameranın arkası pürüzsüz. Onu yazacağım. Kamera aman yapacağım. Neyse, kamerayı yapmaya gerek yok. Kalem var. Hemen kalem yapalım. Sivri ucu ama. Bunun için yapıyorum. Şimdi pürüzlülere geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi pürüzlü kalemimiz var. Onu çiziyorum. Pürüzlü arkadaşlar bu. Çizik attığıma göre görebiliyor musunuz şu? Evet arkadaşlar. Kanalımda abone olanlar çok teşekkürler. Ve kamerada sıkıntı çıktı arkadaşlar. Buna hiç gerek yok arkadaşlar, bir şey olmaz. Bu da bir macera oldu arkadaşlar. Ders yaparken kamera düştü. Nasıl bir şey? Ama sabitleyebilirsem inşallah sabitledim. Evet. Şimdi bir de cüzdanımız var. Onu da çizeceğim. Şöyle. Şöyle. Şurasında açma şey var. Şurasında para para para. Kağıttan para. Para işte. Para yok. Da cüzdan işte arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hmm, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Yine e, kamerada sıkıntı oldu. Artık elimle tutmak zorundayım. Kameramanımız yok arkadaşlar şu an. Evet arkadaşlar. Suda suda bir şey var arkadaşlar. Kendini görebiliyor. Ayna kırık. Pürüzlü arkadaşlar bu. Pürüzlü oluyor arkadaşlar. Nasıl diyorsun? Yani bu pürüzlü olmak e, şeyi. Evet arkadaşlar, burada pürüz şeyi var. Pürüzlü.
Size bir şey oku, e, okuyacağım. E, şeyde deneyimiz var. Evet, şimdi şurayı bir okuyalım. Sabitleyemiyorum, onun için göremeyebilirsiniz. Işık kaynaklarından çıkan paralel ışık ışıklarından yüzeye çırptıktan sonra birbirine parlayacaktır. Dağınık yansımalar dağınık yansıma denir. Doğal su yüzeyi kırış, kır, kırışıklık ayna buruşturulmuştur. Alüminyum folyo gibi e, yüzeyler dağınık yansımada sebep olur. Bu ne, e, nedenle söz konusu yüzeylerden net bir görünebilir oluşmaz diyor. Görüntü oluşmaz diyor. Evet arkadaşlar. Şimdi burada bir şey var arkadaşlar. Gerekli malzemeler deneyi var arkadaşlar. Ee, bir de uyarı göstermişler. Lazer ışığını göze tutmayalım. Hani küçük lazerler var ya. Onlar diyorlar e, basit lazer ışığı dediğine bakmayın arkadaşlar. Kaynağı dediğine. Ayna. Basit lazer ışık kaynağı, yani o lazer, küçük lazer. Kareli kağıt, açı ölçer, kalem. Ee, lazer ışığını gözünüze tutmayın lütfen. Ben de uyarıyorum. Evet arkadaşlar, lazer gözü bozar arkadaşlar. Kareli kağıdı aynanın önüne arada boşluk koyalım. Şekillendirelim. Ko- koyalım yani. Şekillendirerek koyalım. Kareli kağıttan ayrılan ortasına dik olacak şekildeki bir, bir çizgi çizelim. Ayna çizgilerimiz dik çizginin ayna ile birleştiği yer öl- açı ölçer yerleştirelim. Ayna çizdiğimiz dik, evet çizmiştik. Çizgi ile aynanın bir, birliğine noktaya farklı açılar lazer ışığını gönderelim. Evet, bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gönderdiğimiz ışın ile aynaya çizdiğimiz, evet. Evet arkadaşlar, gördü, gönderdiğimiz ışınları ile ayağın, aynadan yansıyan ışınları aynaya çizdiğimiz dikme, dikme ile yaptığımız açılar hakkında ne söyleyebiliriz?
Evet. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olun arkadaşlar. Like atın arkadaşlar. Efe İleri kanalına abone olun arkadaşlar. Bekir Yıldız kanalına abone olun. Ee, Bekir Yıldız kanalına abone olun. Kaan Kelefi'ye abone olun arkadaşlar. Ve devam ediyorum. Yaratıcı yüzeylere gelen ışı, ışın belli kurallara göre yansınır. Işık kaynağı bir yüzeye ulaşan ışına gelen ışın denir. Bu yüzden geldiği ortama geri dönen ışını ise yansıyan ışın denir. Gelen ışını düştüğü yüze dik olarak çizelim. Çizen çizgi yüzeyin normalliğine olarak adlandıralım. Yüzeyin normal ile gelen ışın arasındaki açıya gelme sayı açısını yüzeyin normal ve yansıyan arası açıya ise yansıtalım. Evet arkadaşlar. Böyle bir şey arkadaşlar okudum. Şimdi bir daha okuyorum. Yüzeye gelen ve yüzeyden yansıyan ışınların nasıl bir yol izleyeceğimizi yansıtma açıklayabiliriz. Yansıma konular yansıma konuları aşağıdaki gibidir. Gelen ışın yüzeyinin normali ve yansıma ışının aynı yüzeyleridir. Gelme açısını, yansıma açısını her zaman e- eşittir. Gelen ışın normal, yansıma ışın. Burada göstertiyor arkadaşlar. Yüzeyin normal özelliklerinden gelen ışıkları kendi üzerine geri yansıtır. Normal tek burası. Durgun su arkadaşlar burası da. Durgun. Buruşturulmuş alüminyum folyo. Yani bu bu da alüminyum folyo arkadaşlar. Alüminyum folyo ile yapılmış. Buruşturulmuş alüminyum folyo. Halı. Yani halı dediğin halı hani şeyli olur ya. Alüminyum folyo ile yapılmış. Toprak. O da alüminyum folyo ile toprağa benzetmişler. Tahta. O da pürüzlü yapmışlar tahtayı şeyle. Alüminyum folyo ile. Aynı dümdüz. Dümdüz yapmışlar şunun gibi.
Evet, burada da kendimiz yapacağımız şeyler var. Üçüncü bölüm geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz hatta daha, daha yeni değil. Bayağı oldu. Bir saat neyim oldu. Dördüncü bölüm gelmesi için like istiyorum arkadaşlar. Tam otuz tane like. Hmm, arkadaşlar Kaan K L P'ye abone olun. Bekir Yıldız kanalına abone olun. Ee, neydi onun ismi? Efe Yeler kanalına abone olun. Herkese güle güle. Sağlıklı kalın. Bay bay. Böyle videolar gelmesi için tam otuz tane like atın. Dördüncü bölüm gelmesi için. Bay bay. Hepiniz sağlıklı kalın. İyi günler. Bay bay.